Arkadaşlar yakaladım. Arkadaşlar ne yapıyor? Şuna bakın ya. Kayısıyla çikolata yenir mi be? Ya. Dana sen de mi çikolatayla yiyeceksin? Aman yoksa lezzetli mi ya tadı? <laughs> Bir denesem mi acaba?
Hı.
Yok ya. Ay kayısıyla reçel çikolata yenir mi be?
Dene bak, dene.
Hayır istemem. Sağ olun. Merhaba deyin arkadaşlar Athena. Merhaba arkadaşlar. Ay, kayısıyla çikolata yiyorlar bunlar. Arkadaşlar bugün sizlere churros yapıyoruz. Size söz verdiğimiz gibi bir kanalımızda size söz vermiştik bunu yapacağız diye. Yaparız size de gösteririz diye. Bugün onu yapacağız. Değil mi oğlum? Ay canım.
Okay.
So, şimdi ne yapacağız aşkım biliyor musunuz? Şimdi biz burada ne yaptık arkadaşlar? Çikolata sosu hazırladık. <laughs> Bunu videonun için hemenkinde göstereceğiz.
<laughs>
Ondan sonra burada ne yaptık? Yağlı kağıtlarımızı birazcık hazır ettik.
Aha.
Bunları sıkıp çünkü yağın içine dolduracağız. Burada da malzemelerimiz hazır var. Bunu da tabii sıkmak için hazır ettim ben. Poşetle yapamıyorum. Bunun hamuru birazcık sert oluyor. O yüzden benim şeyime, gücüme bu <laughs> yetiyor. Anca bununla sıkabiliyorum arkadaşlar. Şimdi burada neyimiz vardı arkadaşlar?
200 gram.
Bak, hayır. Burada tenceremiz var. Bu tenceremize koyup ilk önce pişireceğiz çünkü. Burada yaklaşık 125 gram suyumuz var. Ondan sonra bu unumuz var bizim 100 gram. Yağımız 30 gram kadar. Bir fiske tuzumuz var. 2 tane yumurtamız var. Vanilya ekstraktımız var. Bunları da pişirip öyle yapacağız. Şimdi çikolata sosuna başlıyoruz. Böyle çikolataları yemek yok. Yoksa bile yetmez. Pastaya yetmez. <laughs> Hadi bakalım başlayalım. O arkadaşlar çikolata sosuna başladık. Evet balım, sen de yardımda geliyorsun.
Şimdi koyayım mı çikolata sosunu?
Ne yapacağız şimdi biz?
Çikolata sosunu.
Çikolatasını dökeceğiz tabii ki. Bunu koyacağız. Benim kızım karıştıra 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 pişirecek.
Bakayım annesi. Nasıl oldu?
Bir saniye bebeğim.
Burada. Sen göremem şu an. Şimdi ben bunu karıştırayım.
Biraz gör. Biraz gördüm. Ben de gördüm.
Çok değişik oldu.
Şimdi bunu karıştıra karıştıra pişireceksin, tamam mı?
Tamam.
İyice koyulaşana kadar. Sonra kurusumuza başlayacağız.
Tamam.
Sosumuz kıvama geldi değil mi oğlum? Karıştırdı karıştırdı. Benim oğlum da çok az karıştırdı ama. Elini hep fıt fıt fışkırdı. Benim oğlumun ellerini yaktı. <laughs> Şimdi arkadaşlar altını kapattık. Bir 2-3 dakika kadar böyle karıştırdık. Bunu bir kenara alacağız. Başka bir kaseye. Arada bir karıştıra karıştıra soğumaya bırakacağız. Değil mi hayatım?
Hı.
Popidik. <laughs> Tamam, şimdi pastamıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar churrosumuzun yapımına geçiyoruz.
Şimdi arkadaşlar. Evet.
Şimdi benim kızım burada suyumuzu koyduk, altını açtık.
Çikolata. Böyle.
Şimdi onu kaynatıyoruz.
Evet.
Kaynatıyoruz.
Bir tane de alay yapanlar bir şey değil.
Kaynatıyoruz. Ben var ya.
Alay yapanlar bir çikolata.
So, benim kızım kaynatıyor, kaynatıyor. Kaynadı arkadaşlar sayılır. Bir bakayım kaynıyor mu? Tam. Evet arkadaşlar bakın kaynıyor. Şimdi bunun içerisine tuzu da atabiliriz. Sen elinle bir ben yapayım bebeğim. Şöyle çırp. Evet, çırp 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 çırp.
Dumanların hepsi uçtu ama.
<laughs>
Üstüme. Ama hepsi üstüme uçtu.
Sonra bir anda aşkım sen istersen şimdi tut. Ben alayım. Çünkü bir anda şimdi bunu şey yapacağız. Al bebeğim sen bunu tut.
Hı.
Onu yapamazsın çünkü birden karıştıracağız. Şimdi bir anda hemen döküyoruz ve karıştırıyoruz arkadaşlar.
Ben yapabilir miyim anne?
Ama bu yanar bebeğim. Şimdi bunu anne bir yapsın. Bu arkadaşlar bunu iyice böyle karıştıracağız. Birazcık altını hafiften kısayım. Bunu böylece birazcık pişireceğiz. Aman Talha dikkat et oğlum.
Hı hı.
Böyle. Bu bizim hamurumuz. Çok hafif dibinde böyle sarmaya başlar gibi olunca o zaman hazır olmuş oluyor. Şimdi iyice karıştırarak pişirelim. Ne oldu? Talha çikolata mı kaçırıyor?
Arkadaşlar dökmüş bir tane.
Çikolata kaçırırken yakalamış abla.
Ponçik. Sen niye bu kadar bal böceğisin böyle?
Aşkım.
Evet.
Arkadaşlar tabii ki annenize yardım ederken onu kesinlikle yapmıyorsunuz. Gidip elini yıkayacak, gelecek. Arkadaşlar hamurumuz bitti. Bu şekilde birazcık pişirdik. Şimdi bunu boşaltacağız. Benim kızım yardımcı olsun. Şimdi bunu içerisine karıştırma kabımıza koyuyoruz. Tamam. Bunu da böyle kenarlardan bu şekilde yapıştırıyoruz. Çabuk soğuması için. Bunu birazcık soğutacağız şimdi.
Böyle ne yapabiliriz biliyor musun arkadaşlar? Bunu direktmen robotumuza biraz karıştıracak oğlum, dikkat et.
Sizi şuraya kapatma. Ben açmam size. Merhaba.
Çikolata olmuş her yeri. Pastanın çikolataları bitti arkadaşlar. Bunlarla pasta yapmaya kalktık biz de. Değil mi? Anne de bununla pasta yapmaya kalkıyor.
Bak burada. Evet.
Arkadaşlar hamurumuz burada. Bunu makinemizle, robotumuzla karıştıra karıştıra soğuttu.
Bak burada şey yazıyor. Bak burada şey yazıyor. Burada kapanıyor, burada açılıyor.
Evet, evet oğlum. Evet, şimdi arkadaşlar
Öyle göstereyim. Bu.
bunun içine bir yumurtamızı katıyoruz şimdi.
Evet.
Katalım. Şimdi bunu kapatacağız.
Ben kapatayım.
Talha tekrar karıştıracak. Hamurumuz böyle biraz akışkan gibi olmayacak, böyle duracak gibi olacak ki bunu şeyimize sıktığımızda kızartma yağına koyalım.
Şu an aşağı indir.
Tamam.
Yumurtamızı attık, kapattık. Buraya kapattık.
Karıştırıyoruz diyecektim. Bunu kapatayım. Şimdi arkadaşlar içerisine vanilya ekstraktımızı katacağız.
Açayım bir.
Ondan sonra devam karıştıracağız. Açmana gerek yok bebeğim. Bir yumurta daha katacağım.
Tamam.
Devam karıştıracağız.
Tamam maalesef. Şimdi bir yumurtamızı açıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi vanilya ekstraktımızı kattık. Şimdi yumurtanın bir tanesini daha atıyoruz. Tabii ben dökmeden getirebilirsem. Yup. Bir saniye bebeğim. Bir saniye. Anne yardım etsin, makine düşmesin.
Tamam.
Bunu da açacağız, karıştıracağız. Arkadaşlar hamurumuz şu an bitti.
Kapattık.
Bunu alacağız. Sıkma kabımıza koyacağız. Ve yağlı kağıtları halka şeklinde sıkıp kızartma yağına koyacağız.
Evet.
Yağımız kızarmış olacak arkadaşlar. Kızarana kadar pişireceğiz. Direktmen sonra ne yapacağız? Arkadaşlar burada şekerimiz vardı. Şekerimiz var 50 gram kadar. Sonra yarım çay, ne diyeyim, tatlı kaşığı kadar da tarçın. Bunu karıştıracağız. Böyle sonra bunu bulacağız. Sonra da çikolataya batırıp afiyetle yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi kızına geldik. Bunu buna boşalttık biz hamurumuzu şimdi. Ben o tarafa geçeyim, bebeğim bu tarafa geçsin. Bunu da şimdi buraya sıkacağız. Bir saniye kızım. Bayağı bir zor oluyor. Güç isteyen bir şey tabii. Şimdi bunu buna sıkıyoruz böyle. Yuvarlak şeklinde.
Yuvarlak olması önemli değil.
Evet, biz halka şeklinde yapıyoruz.
Yani kalp de yapabilir misin anne bir tane?
Hı?
Olur. Bir bozulmazsa inşallah bir bunu deneyelim bir. Bakalım, tamam mı?
Tamam, bir deneyelim.
Sen tek elinle şöyle tutarsan yapabilirim. Hı? Hadi bakalım, bismillah. Deneyelim bir de kalp hadi arkadaşlar.
Ondan sonra da yıldız yap. <laughs> Uh-oh. Ne oldu?
Ay. Çok zor sıkılıyor. Benim gücüm var. Zor yetiyor. Çünkü anne çok zarif. Çok zayıf da olduğu için. Oldu bakalım. İnşallah çıkar. Hadi bir deneyelim bakalım.
Kalp.
Arkadaşlara da gösterelim. Arkadaşlar bunu bu şekilde alıyoruz. Bunu kesinlikle yanlış yapmıyorsunuz. Çok yaşa güzel kızım benim.
Ne?
Kesinlikle yalnız yapmıyorsunuz. Bunu tabii ki anne yapıyor ya da baba yardımcı oluyor size, tamam mı? Bunu kesinlikle siz elinizi vurmuyorsunuz bunlara. Hadi bebeğim. Şimdi burada yağımız ısınmıştı arkadaşlar. Bunu bunun içerisine koyuyoruz. Bu şekilde böyle kendiliğinden salıveriyor zaten. Kalbimizi çıkarıyoruz ve kızartıyoruz. Sen burada bekle istersen arkadaşlara göster. Ben bunu alayım.
Lezzetli kokuyor. Baksanıza nasıl gözüküyor. Arkadaşlar yakından yapsın.
Hadi bakalım kalpte olacak mı?
Kalp biraz gidiyor galiba. Bakalım. Kalp ben yiyeceğim ama arkadaşlar.
Aha oldu kalbim. Kalp oldu gerçekten. Hadi şansım varmış.
Pek bir sürü kalp yapak biz. Olur mu hepsini?
Deneyelim, tamam mı?
Hı.
Talha'cığım bir sen çekil, güzel olur bunları.
Ben de seni bebeğim.
Ben sadece çatalını.
Emoji yapalım.
O kızarsın, ben çatal alayım.
Kalktım, vuramadım bizi.
Bakın bu şekilde kızarıyor.
Arkadaşlar kalp, hepsini kalp yap ya. <gasps> Gerçekten kalp yine oldu. Yine yapacak anne. Bence kalp en güzel oldu arkadaşlar. Yuvarlığa bakarak. <gasps> Çikolatayı süreceğiz, bunu süreceğiz. Lezzetli olacak. Bakalım tadını hemen anne görmeden kaçıralım.
Duydum sesini. O da şeker ve tarçın. Onu arkadaşlara ben gösterdim. Sen yoktun burada o zaman. Aman Talha yavrum, sakın. Yağın kenarında sakın çocuklar. Kesinlikle aman Allah korusun.
Ben aa, oluyor. Hepsini yap böyle. Annecik yapsın. Biz de devam edelim.
Şimdi halkamız pişti. Bunu buradan alıyoruz. Birazcık şuraya koyalım hemen.
Kalp bozulmasın.
Kalbimizi alıyoruz.
<gasps> Kalp oldu. Üstüne sıkayım mı?
Ha, yok hayır kızım. Şimdi arkadaşlar bunu direktmen alıyorsunuz. Şeker ve tarçına buluyoruz.
Ben gelkini tarçın yapmak istemiyorum. Çikolata olur mu belki?
Çikolata olmaz tabii. Şeker ve tarçın. Evet, çikolata da olur. Neden olmasın? Tabii. Herkes nasıl isterse o şekilde ister.
Ben çikolata.
Bunu da alalım hemen şuraya.
Çikolata. <gasps> İstemedim ben.
Ha, onu mu istemiyordum? Pardon. Daha bir sürü yapacağız bebeğim. Ben o zamana kadar sana veririm onu.
Ama ben çikolata istiyorum. Üstüne bir de çikolata yap.
Ha, ona sen batırıp yiyorsun, bandırıp da yiyorsun.
Aa.
Onun üzerine arkadaşlar.
Ben bir tane ben yiyebilir miyim?
Evet, bunlar bitti şimdi. Buna bandırıp çikolatayı böyle alıyorsunuz, bandırıyorsunuz. Yiyorlar.
Ben alayım bir tane yapayım mı? Talha için.
Sen yap.
Talha al. Ama batırmam lazım çikolata. Ver. İyi, ben de istiyordum.
Evet, öyle çikolata yiyorsunuz.
Gel.
Ama çok sıcaktır yavrum, dikkat et. Yip. Yip, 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 yip. Bitirdiniz mi? Çok sütünüzü almışsınız.
Yep.
Şimdi afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar. Bizim churrosumuz bitti.
Bak sen bana bu benimki arabam, bu araba.
O kalp, biri de halka şeklinde yaptık değil mi?
Bu kadar. Araba kumandası gibi.
Evet.
Ben bir tane batırayım.
Bir bakın bakalım güzel mi? Nasıl?
Çikolatası biraz acı gibi.
Güzel mi?
Evet. Çok güzel.
Çok güzel.
Ama çikolatası biraz değişik, acı biraz. Evet, biraz.
Çikolatası o şeylerimize kalmış, evet.
O siyah çikolata.
Aferin. Arkadaşlar ben bunu çok sevdim. Bu çok lezzetli. Size tavsiye ederim. Mutlaka deneyiniz. Ama bu Nutella'yla çok güzel olur biliyor musun? Allah'ım. Evet. Siz yemeğinize devam edin bugünlük de. Arkadaşlar bizden bu kadar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Evet.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bizi destekliyorsanız abone olun.
Aşağıda yazıyor. Aşağıda yazıyordu. Aşağıda direkt yazıyor. Abone ol. Abone ol diye yazıyor.
<laughs> Evet. Tam bu tarafta yazıyor aşağıda.
Evet, aşağıda Evet, tam o tarafta.
Diyor ki abone ol,
Aşağı.
En
abone ol.
<laughs>
aşağı. Talhan orada en aşağıda yazıyor.
Evet. Hadi bakalım, size afiyet olsun. Arkadaşlara bay bay yaparım. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi de çok seviyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar siz de yiyin. Gelin gelin.
Aa, evet evet doğru. Aa, çok güzel bir şey dedin. Evet arkadaşlar, keşke bir şey olsa da böyle hepinizi bir anda çağırıp böyle ikram edebilsek.
Evet.
<laughs> Hadi bakalım, olmuyor maalesef. Biz tekrardan yine başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Öpücük arkadaşlarım.
Hoşçakalın.
Öpücük.